Simsiyah gecenin koynundayım yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde türküler söyleniyor. Lan ne güzel sesim var be. Bu sene Rode özellikle U S B'li mikrofon tarafında oldukça iyi bir atak gerçekleştirdi. Yakın zamanda da pek çok Rode'un U S B'li mikrofonunu inceledim. Onları da kanalımda bulabilirsiniz. Bu videomuzda da Rode'un yepyeni U S B'li mikrofonu N T U S B Plus'ı inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Rode'un daha önce N T U S B ve N T U S B Mini adında iki mikrofonu vardı. Plus modeli ise N T U S B'nin gelişmiş versiyonu olarak tanımlanabilir. Ürün bana ilk geldiğinde kutusunun büyüklüğü beni biraz korkutmuştu. Çünkü ürünün aşırı büyük olduğunu düşündüm. Ama kutuyu açtığımda normal boyutlarda olduğunu fark ettim. Mikrofonu şimdilik bir kenara alalım. Alt kısımda yaklaşık dört metre uzunluğunda ve oldukça kalın iki ucu tip C olan bir kablo yer alıyor. Soldaki kutunun içinde de tripod şeklinde tasarlanmış mikrofon ayağını görebiliyoruz. Mikrofon üst kısımda pop filtre takılı olarak geliyor. Eğer isterseniz alt kısımdaki sıkıştırma vidasını çıkardıktan sonra pop filtreyi çıkartabiliyorsunuz. Sonrasında tutucu aparatı geri takmanız lazım ki mikrofonu montaj sırasında kullanabilin. Pop filtre oldukça kaliteli, tamamı plastikten yapılmış ve işini iyi yapan bir parça. Filtre kısmında plastik ama bastırmalardan etkilenmeyecek kadar sert yapıda. Bu arada pop filtre takılıyken filtreyi kullanmak istemezseniz alttaki vidayı biraz gevşeterek filtreyi yan tarafa doğru kaydırabilirsiniz. Mikrofon ölçüleri yüz seksen dört, altmış iki ve elli milimetre şeklinde. Üzerindeki tüm aksesuarlarla birlikte yaklaşık yedi yüz kırk bir gram. Yaklaşık diyorum çünkü bu iki yanın tartısının tam olarak doğru tartıp tartmadığı konusunda şüphelerim var. Kafasına göre üç beş gram koyuyor arkadaş. Tutucu kısmını ister tripodu takın, isterseniz de tutucuyu direkt olarak mikrofon tutucuya bağlayın. Bununla beraber tutucu montaj yeri kısmında bir vida çevricisi mevcut. Tutucunun orta kısmındaki sıkıştırma vidasını kullanarak mikrofonu öne veya arkaya doğru kolayca yatırabiliyorsunuz. Teknik özelliklerle devam edelim. Akustik prensip Pressure Gradient, kutup deseni cardioid, frekans aralığı yirmi hertz ile yirmi kilohertz arası, dinamik aralık doksan yedi desibel, giriş C P L yüz on sekiz desibel, bit derinliği yirmi dört bit, örnekleme hızı ise kırk sekiz kilohertz. U S B üzerinden beş watt beş yüz miliamper bir güç ile çalıştığı için hemen hemen tüm aygıtlarda, yani macOS, Windows, iOS, Android cihazlarla rahatlıkla kullanmak mümkün oluyor. Son olarak kutup desenini ve frekans tepkisini de göstereyim size. Kutup deseninden de anladığımız gibi sesi önden alması için tasarlandığını söyleyebiliriz. Gövde yapısı tamamen metal. Yan tarafta iki tane ayar tekeri yer alıyor. İkisi de kulaklıkla ilgili ama şöyle bir fark var. Alttaki teker kulaklığa gelen sistem seslerini ayarlamanızı sağlıyor. Üstteki teker kulaklığa gelen mikrofon sesinin seviyesini ayarlıyor.
Kulaklık üzerinde kazanç ayarı mevcut değil. Alt kısımda ise üç buçuk milimetrelik kulaklık girişini görebiliyoruz. Diğer kısımlarda çalışması ile ilgili herhangi bir parça yok. Ama kaliteli sesin görsellik kazanmış hali olan altın Rode noktası yer alıyor. Sesi alan kısımdaki çerçevede tamamen metal ve iç kısımda mavi bir arka plan var. Bu arada mikrofonu bir aygıta bağladığınızda ön bölümde sizi rahatsız etmeyecek seviyede hoş bir mavi ışık yanıyor. Son olarak alt kısımda bağlantı için gereken tip C portunu görmek mümkün. iPhone için elimde bir çevirici olmadığı için Android'li bir telefonda ve Rode'un ücretsiz ses kayıt programı olan Rode Reporter ile telefon kullanımını göstereyim size. Programı açtığınızda üst kısma dahili mikrofon yazdığını görebilirsiniz. Tip C ile mikrofonu telefona bağladığınızda ise telefonu gerekli izinleri verdikten sonra üst kısımda artık Rode N T U S B Plus yazmaya başlıyor. Böylece telefonunuzda da profesyonel bir şekilde ses kaydı yapabiliyorsunuz. Bunun dışında Rode'un diğer uygulamalarını da kullanarak mikrofon için gerekli değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Bilgisayarda kullanmak içinse kullandığınız uygulamaya göre ufak ayarlar yapmanız gerekiyor. Hiçbir Rode uygulamasını kullanmadan direkt mikrofonu kullanmak isterseniz sadece mikrofonu seçmeniz gerek. Örneğin Adobe Audition ile bir ses kaydı yapmak istiyorsanız Edit kısmından Preferences, oradan da Audio Hardware'i seçin. Sonrasında giriş aygıtı olarak da Desktop Microphone Rode N T U S B Plus seçin. Eğer ses çıkışı olarak mikrofonun üzerindeki kulaklık çıkışını kullanmak isterseniz de çıkış olarak Headphones Rode N T U S B Plus'ı seçmeniz yeterli olacaktır. Sonrasında ise gelsin şarkılar, türküler. Ufak ufak testlere geçelim. Şu anda mikrofon yaklaşık olarak yirmi beş otuz santim uzağımda duruyor. E, mikrofon ses seviyesini Central vesaire hiçbir uygulamayı kullanmadan direkt Windows'un kendi ses kısmı ya da açma kısmına yüzde doksana getirdim. yüzde yüz alınca biraz patlama yaptığını keşfettim. O yüzden doksan civarında kullanıyorum. Bu mesafede bu kullanım için gayet yeterli oluyor. Burada bir araya gireyim. Üzerinde mute yani sessiz alma tuşu yok. Çünkü bu cihaz temel olarak oyuncu ya da yayıncı mikrofon olarak geçmiyor. Temelde bunu işte vokallerde ya da sesinizi güzel bir şekilde, iyi bir şekilde kayıt etmek istediğiniz kısımlarda kullanılıyor. Bu yüzden bir mute tuşu olmasının zaten bir anlamı da olmuyor. Bu kadar uzun tutmamın sebebi şu, bu mesafeden ne oluyor ne bitiyor siz de rahat duyabilmeniz. Şimdi asıl testlere geçelim. Öncelikle bir mesafe testi yapalım. Dediğim gibi yaklaşık otuz santim civarında şu an konuşmayı gerçekleştiriyorum. Biraz daha yakınlaştırdığımda muhtemelen patlayacaktır tabii ki. Şu anda yirmi santim civarında, on santim civarında. Bu arada bunun patlamasını ya da patlamamasında, şimdi birazcık daha az böyle sessiz konuşayım çünkü çok patlıyor şu anda. E, yakınlıktan veyahut da gain seviyesini Windows üzerinden ya da Central uygulaması üzerinden değiştirerek ayarlamak mümkün oluyor. Şimdi normal ses tonuma döneyim, biraz patlayacak, kusura bakmayın. Şu anda da on santim, on beş santim, yaklaşık olarak otuz santim civarına geldik. kırk santim civarındayız, elli santim civarındayım. Şu anda da altmış santime geldim denebilir. Hatta ayağını şuraya Koyabilirsem süper. Şu anda yaklaşık olarak altmış santim civarından konuşuyorum mikrofonla. altmış santim nispeten yeterli sayılır ama tabii ki daha yakınıza tutarsanız sesi daha iyi alacaktır. Diğer açılarda da bir test edelim. Mesela altmış santim civarında şöyle solumuza doğru yerleştirelim. Şu anda yaklaşık olarak altmış santim civarında. Hani diyelim ki bu taraftan bir metin okuyorsunuz ve bu tarafa seslenmeniz gerekiyor. Hani bunu da rahatlıkla bu şekilde yapabilirsiniz. Ama tabii ki dediğim gibi şu an ses seviyesini arttırarak bu sesi daha iyi almasını sağlayabilirsiniz. Ama arttırdıkça çevredeki sesleri, yani dip sesi daha fazla almaya başlayacak. Bu yüzden mümkün olduğunca yakın tutmak gerek. Bu mesafeler yaklaşık yirmi beş otuz santim mesafeler bu tip mikrofonları kullanmak için oldukça ideal. Hatta mümkünse şöyle şuralarda bir yerde, hani mix, bilgisayar başında oturduğumuzu düşünelim. Şurada klavyeniz olsa mesela yaklaşık şuralara koysanız gayet yeterli olacaktır. Burada mikrofon ses seviyesini bir tık daha arttırarak daha rahat bir ses kaydı gerçekleştirebiliyor olacaksınız. Mikrofon ses seviyesini Windows üzerinden doksandan yüze alayım. Bir de öyle size dinleteyim. Şu anda sesin tabii ki biraz daha gür geldiğini duyacaksınız ama, e, özellikle böyle ani çıkışlı olan seslerde biraz patlama yaşayacağız. O yüzden bunu ben doksan seviyesinde kullanıyorum. Yeri gelmişken bir de dip ses testi yapayım. Şöyle ufak ufak arttırarak size dip sesin ne kadar az olduğunu ya da ne kadar fazla olduğunu dinletmek istiyorum. Bu da dip ses testiydi. Dip ses tarafında uygun bir kazanç ve mesafe ayarı ile mükemmele yakın seviyede az olan bir dip ses yakalamak mümkün oluyor. Böyle bir kullanım da tabii ki çok tavsiye edilen bir kullanım şekli. Çünkü masanız tertemiz oluyor. Eliniz çarptı, kolunuz patladı, çatladı derdiniz olmuyor. Mikrofon tutucu olarak da Rode'un P S A bir Plus'ını kullanıyorum. Dandiriklerini çok kullandım ama, e, o kadar garip garip sesler yapıyorlar ki hareket ettikçe gıcır gıcır yay sesleri vesaireler istediğiniz yerde durmuyor. O yüzden doğru düzgün bir boom kolu ya da ne diyelim ona mikrofon tutucu almak çok mantıklı olacaktır eğer bu tip kullanım gerçekleştirmek istiyorsanız. Şimdi tabii ki mikrofon tutucuyla bir kurulum yaptığınızda bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Aslında tek bir sıkıntı yaşıyorsunuz. O da tam karşıdan bir çekim yapmak istediğinizde maalesef suratınıza gelen kocaman bir şey oluyor. Bu yüzden genelde hani bu tip kullanımlarda böyle profilden çekim yaptıklarını görürsünüz insanların. Bu mantıklı bir kullanım. Diğer türlü çünkü tam böyle suratınızın ortasında bir mikrofon oluyor. E, izleyici de ne izliyorum acaba, ben mikrofonu mu izliyorum yoksa konuşmacıyı mı izliyorum diye bir sıkıntı içerisine girebilir. Bu tarz bir kullanım çok mantıklı olacaktır. Bu yüzden benim en çok tavsiye ettiğim kullanım şekli Mikrofon tutucuyla beraber olan. Biraz da işin yazılımsal kısmından bahsedelim. N T U S B Plus ile pek çok Rode uygulamasını kullanmak mümkün. Bunlar Rode Central, Rode Connect, Rode Reporter ve Rode X Unify. Reporter hariç diğer uygulamalarda yazılım güncellemesini gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin Connect programındayken mikrofon taktığınızda ve bir güncelleme varsa sizi hemen uyarıyor ve güncellemeyi kolayca yapabiliyorsunuz. Connect uygulamasının temel kısmında ana ekranda görünmesini istediğiniz şeyleri seçebiliyorsunuz. Ana ekrana geçtiğinizde ise mikrofonu ve sistem kısmını görebiliyoruz. Uygulamanın temel amacı mikrofonunuzun sınırlarını genişletmek. Mesela mikrofona tıkladığınızda gain yani kazanç ayarını değiştirebiliyorsunuz. Uygulamada sol üstteki bölümden direkt olarak ses kaydı yapabiliyorsunuz. Alt kısımdan yetmiş beş hertz veya yüz elli hertzlik high pass filtreyi açıp kapatabiliyorsunuz. Yan taraftan ise size en iyi sesi vermek için can atan Apex bölümünü görmek mümkün. Rode bir süre önce üstün ses teknolojisi şirketi Apex'i satın alarak ürünlerini bir üst seviyeye yükseltti. Bu uygulama üzerinden de bu teknolojileri kullanmak mümkün oluyor. Bunların dışında mikrofon üzerinde bir mute tuşu olmasa da yazılımsal olarak bunu yapmak mümkün oluyor. Ayrıca diyelim ki bu mikrofonu yayın amaçlı kullanacaksınız ve yayın sırasında da bazı özel ses efektlerine ihtiyacınız var. Bunu da sağ taraftan gerçekleştirebiliyorsunuz. Rode Central uygulamasında yine benzer şeyleri yapabiliyorsunuz. Yani aslında kısaca ses şekillendirme konusunda Rode uygulamaları size oldukça fazla imkan sunuyor diyebiliriz. Özellikle profesyonel ses kaydı konusunda Rode N T U S B Plus size son derece kaliteli bir ses ve bolca yazılımsal seçenek sunuyor. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Bu videomuzda Rode N T U S B Plus'ı inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.